Yerel yönetimler 31 Mart yerel yönetimlerle ilgili aday adaylık başvuru süresinde bugün de birlikte geçmişte görev yaptığımız ilçe başkanımız Sezai Çetin'in aday adaylığı açıklama toplantısını başladık. Sizlere katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sözü ustasına veriyorum.
Sayın İlçe Başkanım, çok kıymetli ilçe yöneticilerimiz, uzaktan yakından davetimize icabet etme nezaketini gösteren çok kıymetli gönüldaşlarım ve Tekirdağ'ımızın güzide basın mensupları. Ben de sizleri Sezai Çetin Belediye Başkan aday adayı sıfatıyla hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum, sefalar getiriyorum. Güzel başlayan güzel bitermiş, güzel devam edermiş ve nihayeti de güzel olurmuş. Bir gün benim gibi birisi basın toplantısı düzenleyeceği zaman en yakınında biri diyor ki, efendim diyor, yarın neler konuşacaksınız? Söyleyemem diyor. Allah'la ben biliyorum sadece ne konuşacağımı diyor. Tam toplantı saati başlayacağı sırada biri soruyor. Tekrar söylemeyecek misiniz diyor. Akşam diyor, Allah'la ben biliyordum, şu an sadece Allah biliyor, kağıtları evde unuttum diyor. Şimdi tabii bu bir latife olsun. Ben Sezai Çetin, 1970 yılında Keşan'da dünyaya geldim. 83 yılında okul dolayısıyla Tekirdağ İmam Hatip Lisesi'ne gelip 89 yılında buradan mezun oldum. Ticaretle uğraşıyorum, evliyim, 3 tane evladım var. Siyasette de uzun süre hani bir liderimiz der diye bir bayrağın nereye asılacağından, ilçe başkanının neler konuşacağına, il başkanının neler söyleyebileceğine, bir milletvekilinin neler yapabileceğini az çok kestirebilen biriyim. Bu manada bu mahallenin öz evlatlarından biriyim. Bu mahallede top oynadım. Kimin ne kadar ağırlığı olduğunu, kimin ne kadar gücü olduğunu bu manada da yüzeysel de olsa bilgi sahibiyim. Dedim ya, ben 21 yaşında bayrak asarak siyasete başladım. Daha sonra genç yaşlarımda partilerin kademelerinde görev aldım. Özelinde de AK Parti'de görevlerimi dile getirmem gerekirse 2005 yılında AK Parti yönetimine ilçe yöneticisi olarak başladım. Sonra ilçe başkan yardımcılığı görevinde bulundum. Seçim İşleri Başkanlığı yaptım. 2009-2012 yılları arasında Süleymanpaşa'da Seçim İşleri Başkanlığı yaptım. Daha sonra 2012-2014 yılları arasında Merkez ilçe diye adlandırılan o günkü Süleymanpaşa ilçemizde Teşkilat başkanlığı görevi yaptım. Daha sonra partimizin kurumsal kimliği üzerinden 2014 yılında belediye meclis üyeliği seçildim. Dönemin ilçe başkanının takdiriyle grup başkan vekili, grup sözcülüğünü yapmaya çalıştım. İyi de muhalefet yaptığım kanaatini taşıyorum. Özellikle o dönemde bu mesleği icra eden siz kıymetli basın mensuplarımız buna şahitlik edebilirsiniz. Ama bir şey yaptık. Muhalefet yaparken bile Cumhuriyet Halk Partisi'nin klasik muhalefet anlayışıyla değil, bu şehrin ve bünyesinde barındırmış olduğu insanların hayrına olacak her şeye vallahi muhalefet üyeleri olarak, meclis üyeleri olarak biz de destek verdik. Hem sözlü hem de fiili olarak bu manada destek verdik. Şehrin hayrına olacak işlere. Daha sonra genel merkezin takdiriyle 2019 Ocak ayında Süleymanpaşa İlçe Başkanı sıfatıyla buraya atamam yapıldı. 4,5 yıl fiili olarak bu görevi icra etmeye çalıştım. Ben ben demek insan nefsi şeytandanmış. Ben demiyorum. Biz yaptık. Arkadaşlarımızla beraber. Keramet ehli olsam, su üstünde yürüsem, arkadaşlarım veya teşkilat mensupları olmadığı zaman kimse bir işe yaramadığını bizzat gördüm, yaşadım ve biliyorum. Dolayısıyla yola çıktığım insanları da hiçbir zaman ötelemedim, ötekileştirmedim, itibarsızlaştırmadım. Bilakis vefanın bir boza markasını veya bir İstanbul'da bir semt adı olmadığını ben çok iyi bilirim. Özelinde bugün davetimize icabet etme nezaketini gösteren geçmiş dönem il başkanlarımızdan Mehmet Şık'a, geçmiş dönem Tekirdağ'ın il belediye başkanlarından Ahmet Aygün'e ve onların şahsından buraya kadar gelip bugün bu salonda arzu endam etmeleri şahsımdan ziyade kurumsal kimliğimize olan aidiyetlerinin somut göstergesidir. Biz bir yola çıktık. Olur olmaz. Biz tarlaya tohum ekiyoruz. Verir vermez. Rabbim bilir, toprak bilir. Ama bu konudaki irademizi beyan ediyorum. Sözlü olarak, fiili olarak bugün buradayım. Dolayısıyla bir de bir şey var. Çok amiyane bir tabirle çok sık kullandığım bir deyimi bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Evinde bir kalıp peynir görünce mandıra sahibi mi sandın ey Sezai Çetin diyeniniz de olabilir. Ama emin olun ki ben fikri olmayan, bilgisi olmayan, ilgisi olmayan ve bu manada kabiliyeti ve donanımı olmadığım hiçbir işe talip olmadım. Sözlerimi somutlaştırmam gerekirse belediye meclis üyeliğimin ilk yıllarında dönemin ilçe başkanı grubu topladığında bana dedi ki seni imar komisyon üyesi yapıyoruz. Kusura bakma başkan dedim. Bilmediğim işi yapamam, el aleme de rezil olamam. Bildiğim işi yaparım. Yapabileceğime inanıyorsam yaparım.
Bugün burada bunu sizler aracılığıyla tüm Süleymanpaşa halkına duyurmak için, irademi beyan etmek için Süleymanpaşa Belediye Başkan aday adayı oluyorum. İnşallah Rabbim hayırlı uğurlu eder diyorum.